Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. iki hafta üç hafta sonra yeniden video atıyorum. Bugün Fortnite oynuyoruz ama mobilden. Fortnite Mobile yok diyenler Epic Games Mobile'i yükleyip oradan Rocket League Mobile'i de oynayabilir. Fall Guys Mobile'i de oynayabilir. Fortnite Mobile'i de oynayabilir arkadaşlar. Battle Royale oynayacağız. Hadi başlayalım. Sunucu buluyor. Ve bu da tabletten video. Telefonumdan çekmiyorum. Hadi bul artık. Bul artık. Tamam, on sekiz saat bile bekleyebilirim. Ama sinirlenmeyeceğim anlamına <laughs> gelmiyor. Bulsana. Hadi. Ha, niye bulmadı? Battle Royale değil. Normal Battle Royale. Fortnite'ın gerçek şeyi. Epic Games'in yaptığı şey işte. Ya altmış bin diyor. altmış bin mi? altı yüz sekiz bin mi? Bir şey diyor da bul artık. Çok da oynamayı bilmiyorum ama savaş oyunlarında iyiyim. iki dakika oldu. Buldu sonunda. Sonunda başlıyoruz. üç dakikam boşa gitmiş olabilir ama boş ver.
Ya Fortnite gerçekten iyi bir oyun. Mobile geri dönmesi. Ama mesela Epic Games Play Store'da yok, Google'dan yüklemeniz gerekiyor. Mobil için de P C için de. P C için zaten herkes bilir ama mobilde Play Store olmaması biraz kötü olmuş. Ne oldu? Kastı. Neyse. Sonra kasmamaya başlıyor. Herkes otobüs şoförüne teşekkür ediyorum. Ben etmeyi bilmiyorum. Normal mi? Şimdi ortalarda bir yere atlayayım. Bak şu tren sesi evet, hem korkutucu hem de iyi. Değil mi? Şuraya gideceğim. Tabii mobilde kasabiliyor. Nerede, içeride mi? Çok yakın. İçeride o zaman. İlk bunu açayım. Güzel. Bunu da açayım. Çok dolu değil burası ama yine. Hmm. Güzel oldu silahlar. Tamam, burası boş. Ses açalım. Şuraya gideceğim. Adam yok. Duvar koydu. Koysun. Kasıyor yani. Hadi dal, tam önündeyim.
Zor aldık. Ne alayım? Bunun yerine alayım şunu. Değiştir. Kurşun daha azmış. on altı. Bu kadar kurşun harcadım ya. <coughs> Yok. Ne oluyor? Ne yaptım bilmiyorum. Ya silah var, kurşun yok. Boş mu? Boş olmasa şaşma. Cam basacağım. İçeri giriyor. Hadi azıcık daha bas. Abi güzel. Bari atlayalım. Birisi öldürülmüş. Yakınlarda olmalı. Ya. Boşa bastım. Bu kim? Adam mı? Adam. Adam var. Cephane bitti. Kurşun yok mu gerçekten? Adam. Hadi çık. Çıktı. Gördüm.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Bas bas bas. Can bas. Bir tane daha bas. Kaç kurşun var? Tam böyle. Güzel. Tamam, böyle tam oldu. Kaç kurşun var? yüz bir. Dur. Tamam. İler ilerliyoruz. Alan içindeyiz. Şuralarda bir yere gidelim ya. Şu. Şuralarda. İlerliyoruz. Yani Fortnite Mobile oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Aç diyeyim. Balık ortası. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama bakınıyorum. Balık tutarım ama nasıl ya? Var mı hiçbir şey? Oyunda ne olduğunu bilmiyorum. Ne olur? Tamam. Demek ki bu oldu. Abi. Eğilmem gerek. Az önce burada tamam, neyse. Çatışma var. Her zaman gibi. Yani Fortnite en iyi Battle Royale oyunu, oyunlarından biri. Yani gerçekten güzel bir oyun.
Bu fırtına merkezi dalı, fırtına merkezi ne? Fırtına merkezi alan mı? Alan. Neyse ben bilmiyorum, alandır. Adını da biliyoruz zaten. Buralarda bir yerde şöyle kalalım. Evli bir yere gidelim. Ev falan var mı? Karşıda var. Alan nasıl? Güzel durum. Daha. Şöyle karşıya geçsem. Kaç kişi kaldı? yirmi altı kişi kaldı. üç kişi öldürmüş. Sürmeyi bilmiyorum. Keşke tuşlar olsa. Helikopter mi o? Hoppa. Allah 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 Allah. Of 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 of. Bu değil. Nerede nerede? Hayır hayır hayır, ölme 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 ölme. yirmi birinci olduk. Güzeldi. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Fortnite oynadım. Güzeldi. Görüşmek üzere. Bay bay.